Bu hanımefendiyi gördüm. Yanında gençten bir çocuk vardı. Şu anda bu insanlar güvercinlik. Muğla Milas.
Milas, güvercinlik.
Evet.
Nasıl gördünüz?
Bu insanlar bana 50 TL para verdi. Özlem Hanım kendisi verdi. Adını da belirtti. Bana dedi çok çok dua edin.
Kubilay sen de koştur koştur hemen bu Milas tarafına bir git yavrum.
1,5 ay önce zorla evlendirilmek üzere kaçırılan Özlem Kuru'nun izini süren ekiplerimiz soluğu ihbarların yoğunlaştığı Muğla'nın Milas ilçesinde aldı. Görüntülerdeki kız Özlem mi?
Aydın'da 17 yaşındayken abisinin en yakın arkadaşı tarafından kaçırılan Özlem'in kaybını araştırmaya devam ediyoruz. Yayınımız sırasında güvercinlikten ve mumculardan ihbarlar gelmişti. Özlem burada olabilir diye. Şimdi o ihbarlardan birinin yanındayız.
Programı izlerken güvercinlikten böyle bir ihbarın olduğunu görünce dedim aa bu kız o kız. 7.30 civarı, 7.20 civarlarında karşı caddeden geçiyordu bir kız. Eşarplı, şalvarlı bir kızımız. 2-3 defa geldi geçti ama yalnızdı.
Arama çalışmalarına Özlem'in abisi Emre de katıldı. Sokak sokak genç kızdan bir iz arandı. Özlem Kuru nerede?